Allah ona yani bunu indirdiğini açıkça bildiriyor. Diyor ki ben ona kitabı ve hikmeti indirdim diyor. Hikmet doğru hüküm, doğru karar demektir. Dolayısıyla bu hususta Peygamberimizin dışında hiç kimse Kur'an-ı Kerim'deki hükümleri tek başına çıkaramaz.
Hocam orada şöyle bir şey, o zaman şuraya gelebilir miyiz? Yani kim ki tek başına, yani peygamberin dışında Kur'an'ı, İslam'ı, yani Allah'ı tek başına anladığını ve insanları tek başına yönlendirebileceğini düşünüyor, o zaman Kur'an'a aykırı konuşuyor.
Hayır, Allah'ı anlar insan. Doğruları anlar. Başka, o başka bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkarmak bilenler topluluğunun yapacağı bir şeydir. Allah öyle diyor. Yani kitabun fussilet ayatu Kur'anen arabiyyen likavmin ya'lem. Bu bir kitaptır ki ayetleri açıklanmış ama Arapça Kur'an olarak bilenler topluluğu için. Şimdi e, dolayısıyla bu bilenler topluluğu, mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh o bilenler topluluğundan oluşan ashabı Medine'den dışarı çıkarmamıştı. Kendisine gelen herhangi bir şeyi ashab-ı kiramla birlikte e, Ömer radıyallahu anh e, cevaplandırıyordu. Herkes bildiği bilgileri ortaya koyuyor ve Kur'an'ı anlayarak cevap veriyorlardı. Hazreti Ömer'den sonra bu, bu cemaat dağılınca İslam aleminde problemler çıkmaya başladı.
Ama hocam bugün e, bizim hoca dediğimiz, şeyh dediğimiz, mürşit dediğimiz ya da ne diyorsak abi dediğimiz e, kendimize göre insanlar, yani bu dini, ben biraz önce de onu sormak istedim. Yani bu Kur'an'ı, demek ki bizim kaynağımız Kur'an olduğuna göre doğru anladığını ve artık bütün insanlar da ona inandığı için onları tek başına yönlendirebildiğini iddia ediyor. Ama siz farklı bir şey söylüyorsunuz.
Hayır, onu Allahü Teala söylüyor onu.
Tek başına kimse...
Cenab-ı Hak söylüyor.
Evet, yani siz farklı yerden bakıyorsunuz diyeyim ya da Allah'ın söylediğini bize iletiyorsunuz. Demek ki böyle Müslümanlardan birisi çıkıp tek başına ben bu Kur'an-ı Kerim'i tam ve doğru anlıyorum ve size de sadece bunu ben tek başıma anlatabilirim demesi hoş değil diyorsunuz.
O olmaz.
Yani doğru değil, hoş değil.
Hayır, bildiği şeyler olur. Mesela adam, az önce bahçeye benzettim ya, oradan elmaları toplayıp pazarlayabilir. Çiçekleri de toplayabilir. Ama oranın fasulyesini yemek yapacaksa ona uzmanlık gerektir.
Ya da o fasulyeyi yapar da patlıcanını da başkası yapması gerekebilir.
Tabii patlıcanı da başkasının yapması gerekir. Şimdi bu ekipler halinde oluşmadıktan sonra, yani bilenler topluluğu olacak ve, ve de Kur'an'da Allahü Teala Kur'an'ın nasıl açıklandığını da çok detaylı bir şekilde ortaya koymuştur. Mesela Kur'an'da ikili bir sistem vardır. Buna Allahü Teala mesanidir. Bir, bir ayet muhkemdir. Yani hüküm ifade eden bir ayettir. Öbür ayet müteşabihtir. Yani ona benzeyen ayettir.
O benzeyen ayet, o, o ayeti açıklar. Bunları açıklayan iki ayet daha vardır. Onu açıklayan iki ayet daha vardır. Böyle gidersiniz, gidersiniz, gidersiniz. Her konuda en ince ayrıntıya ulaşırsınız.
Yani Kur'an-ı Kerim bir uzmanlık işi midir demek istiyorsunuz aynı zamanda.
Yani açıklamalarına varmak uzmanlık işidir. Yani bir, bir çap yapmak uzmanlık işi de Kur'an-ı Kerim anlamak uzmanlık işi olmaz mı?
O zaman hocam bu biraz şeye de getirmiyor mu bizi? Yani e, şimdiye kadar genelde bizim cemaatimiz ve halkımız Kur'an'ın özellikle anlama yönünde okuma, hatim matim çoktur da, anlama yönünde okumasından uzak durmuştur yani.
Öyle bir olay yok zaten.
Biraz bizi, bizi sizin söyledikleriniz biraz insanları oraya etmez mi? Yani bunu bir topluluk anlayabilir ancak yani gibi.
O tarafa gitmez. Bak bahçeye girin, elmasından siz yersiniz, çiçeğini koklayın, suyundan için.
Ama mutlaka girin diyorsunuz değil mi?
Gölgelenin. Yani Kur'an'ı mutlaka okuyun. Kur'an'ı okuyan iki herkesi, herkes, herkes oradan şey yapar da ama açıklamaya kalkmasınlar. Ben buna şunu örnek veriyorum. Benim rahmetli babam bana, babam maddi durumu oldukça iyiydi. Böyle pahalı saatlerden alırdı bana böyle şeyde ilkokulda öğrenciyken. Ben de alırdım şöyle saati. Açardım şu arkasını. İçerisindeki bütün parçaları dışarı çıkarırdım. Sonra tekrar onu takınca bakardım ki birçok parçayı fazla koymuşlar. Artardı parçaları şeyde. Ondan sonra saat çalışmazdı tabii. O saatçiye götürürdüm. Saatçi derdi ki sen bunu kırmışsın. Çok parçalarını kırmışsın. Bu olmaz. Tamir edilmez. Bu defa o saati koyardım bir kenara. Babam derdi ki hani saatin? E, epey sonra kırıldığını anlardı tabii. Benim kırdığımı demezdim. Kırıldı derdim. Bir tane daha alırdı. Onu da tamir ederdim. O da giderdi falan. Sonra saat, saatleri tamir etmekten vazgeçince doğru çalışmaya başladılar. Şimdi kardeş mutlaka herkes mutlaka Kur'an-ı Kerim'in mealini dikkatli okusun. Oradaki yani bir bahçeye girmiş elmasından yer, suyundan içer, gölgesinden gölgelenir, çiçeğini koklar, rahatlar, uyur, dinlenir, mutlu olur, her şey. Ama sakın ağacını kesip de efendim ben şey yapacağım, mobilya yapacağım demesin, her şeyi birbirine karıştırır. Yani Kur'an'dan fetva çıkarmaya kimse kalkışmasın. Bunu uzmanlarına bıraksınlar.
Bilenler yapsın diyorsun.
Çünkü yapamaz. Yapamaz çünkü. Mümkün değil. Yani onun çünkü kendine göre kuralı var, kaidesi var. O kurala göre bunu yaptığınız zaman her şey ortaya çıkar. Mesela geçen sene e, şeyden <clears throat> Almanya'ya gittik. İşte hocalarla oturduk. E, birlikte yani Allah'ın yarattığı kitapla indirdiği kitapla birlikte okuyalım diye, yani kainatı Kur'an'la birlikte okuyalım diye üniversitenin hocalarıyla bir anlaşma imzaladık. Arkasından Tübingen Katolik Fakültesi'nin dekanı Bir ay geçmeden İstanbul'a geldi. Biz Mayıs ayında gittik, o Haziran'ın ilk haftasında geldi. Bir ay geçmeden İstanbul'a geldi. Eline bir sürü soruyla geldi. Kendisi biyoetik uzmanıymış. İnsanın ana rahmindeki gelişimi, işte kök, kök hücre konusu, klonlama, şu bu falan bir takım konularla ilgili sorular sordu. Biz de o konuda daha önce ekip çalışması yapmıştık doktorlarla, arkadaşlarla. Dolayısıyla epeyce hazırlık, hazırlıklıydık. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de hangi konuyu isterseniz Ramazan Hoca, hangi konu olursa olsun, hangi konu, televizyonculuğu da kat o işin içerisine, bak bu kadar söylüyorum. Yeter ki o konunun uzmanları olacak, çok iyi Arapça bilenler olacak, çok iyi Kur'an'ı bilenler olacak. Bunlar bir araya gelsinler, muhteşem hükümler çıkarırlar. Biz de daha önce,
Bütün çağlara yetecek kitap diyorsak zaten bu çok kaliteli bir kitap. Yani
ya bu kitap o, başka kitap yok zaten.
yani bunu ucuza indirmek zaten olmaz yani.
Olmaz. Şimdi geldi, tabii elbette geldi şimdi biyoetik uzmanı sorularla ki cevaplandırılamayacak sorularla getirdi.
Hem tüm çağlara olacak.
Yani Avrupa'dan geliyor sorularla. Adeta bizi denemek için sen misin Kur'an-ı Kerim bütün şey problemlere çözüm bulur diyen?
Madem diyorsun.
Madem diyorsun hadi şu sorulara cevap ver. Allah'tan ki o sorularla ilgili ekip çalışmasını yapmıştık dediğim gibi e, doktorlarla, ilgili uzmanlarla. Geldi sordu. Neyi sorduysa şu ayette bak şu yazılı, şu ayette bu yazılı. Önüne bir tane Almanca Kur'an-ı Kerim koyduk. Bütün sorularını cevaplandırdık. Tüm soruları cevaplandı. Sonra dedim bak, bak bütün soruların cevaplandı dedim. Dedi ki ya şey o Doktor Dietmar Mitt e, ki şimdi emekli oldu. Dedi ki ben dedi öteden beri fıtratla Allah'ın e, e, indirdiği kitapta uyuşmazlık olmaz diye düşünürdüm. Yani eğer şu kitap mesela İncil Allah'ın kitabıysa tabiatla, insan fıtratıyla, insanın tabiatıyla bir uyuşmazlık olmaması lazım. O konuda ikisi de bu Allah'ın kitabı, Allah'ın yarattığı tabiat.
Çünkü ikisini de yaratıcı sayın.
Ben bu konuda çok çalıştım. Hatta bir kitabı da İspanyolcadan Almanca'ya çevirdim dedi. Fakat tatmin olmadım. Sizi Almanya'da dikkatle dinledim dedi. Sorularımın büyük çoğunluğu cevap buldu. Şimdi buraya geldim. Sorularımı sordum, tamamına cevap verdiniz. Şu anda hiç şüphem kalmadı ki Allah'ın indirdiği kitapla yarattığı kainat arasında en küçük bir uyuşmazlık olmaz. Dedim ki bakın, kainat Allah'ın yarattığı kitaptır. Kur'an'da Allah'ın indirdiği kitaptır. Siz Batılılar olarak Allah'ın yarattığı kitap üzerinde çok çalıştınız. Bütün belgeselleri siz hazırladınız. Ama Allah'ın indirdiği kitabı ihmal ettiğiniz için neslinizi kaybettiniz dedim.
Doğru söylüyorsun dedi. Dedim ki Müslümanlar ne Allah'ın indirdiği kitabı okudular ne yarattığı kitabı okudular. Müslümanlar daha kötü durumda. Gelin dedim. Hazır bu tabiatı okumaya başlamışsınız. Bunun yanına Allah'ın yarattığı, indirdiği kitabı da koyun. Neslinizi kurtarın, Müslümanlara da örnek olun. Dedi ki ya sizin Kur'an'da her şey var dedi. Tevrat'ta, İncil'de hiçbir şey yok ki dedi. Dedim ki üzülme. Kur'an-ı Kerim Tevrat'a ve İncil'e herkesten daha çok sahip çıkar. Çok sevindi adam ve gitti.
Tevrat'ın ve İncil'in peygamberine de.
Tabii herkesten daha çok sahip çıkar. Adam son derece memnun oldu ve gitti. Şimdi ben burada tabii ondan sonra çalışmalar devam ediyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Bakın biz hazırlıklı olduğumuz için ve adama dedim ki bu soruların cevabını sen başka bir yerde bulabilir miydin dedim. Hayır dedi, bulamazdım. Şimdi tatmin oldum mu? Oldum. Dolayısıyla bu ekibi oluşturabilirsek, ekibi hangi sahada çalışma yapıyorsanız yapın, bu ekibi oluşturabilirseniz sizin ulaşacağınız bilgiler evrensel nitelikteki bilgilerdir.